Edirne'nin Cumhuriyet Mahallesi Kuvayi Milliye Caddesi'nde seyir halinde olan ambalaj atığı toplama aracına ateş açıldı. Edinilen bilgiye göre A D isimli şahıs aracın önünü kesip kurşun yağdırmaya başladı. Araçta bulunan Y K ile T G kaçmaya çalışırken A D ise kamyonu takip ederek ateş etmeye devam etti ve olay yerinden kaçtı.
Yok yok yok. Onlar kendi devam ediyor değil mi?
Genelde sual suyucu neymiş? Güzelmiş, suyucuymuş.
İhbarda bulunulması üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralılar olay yerine gelen ambulansla hastaneye kaldırılarak tedavi altına alınırken olay yerinden kaçan şüpheli A D ise polis ekipleri tarafından kısa sürede yakalandı. Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne ağır yaralı olarak kaldırılan Y K, hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Edirne Emniyet Müdürü Onur Karaburun da olay yerine gelerek incelemelerde bulundu.
Genelde sual suyucu neymiş? Güzelmiş, suyucuymuş.